Selam gençler, hoş geldiniz.
EA Sports. It's in the game.
Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün FC Mobile oynayacağız. Yeni aldığım bir kalecim var. Onu deneyeceğiz. Çünkü Bono çok kötüydü. Daha iyi bir kaleci aldım. Ve bu kaleciyle bir maça gireceğiz. Eğer maçı kazanırsak kaleci iyi demektir. Kaybedersek kaleci demektir. 103 genlikti. Ben 104 genliktim. Yeni kaleci alınca bir anda 105 oldum. Ne olduğunu hiç anlamadım bile. Sizce nasıl 105 oldum, yorumlara yazın. Bugün ikinci videosu çünkü dün video çekmemiştim. Aslında çekmiştim ama yüklenmedi YouTube'a. Yüklenirken bir sorun oluştu. Daha yeni fark ettim ben. Yani bugün bunu telafi etmek için iki video çekmeliydim. Bu ikinci videom. Artık bir dakikadır, artık 2 dakikadır bekliyoruz. 2 dakika oldu şu anda. 1 dakika 40 saniyedir açılmıyor. Umarım ilk sesi duyarız. Gördüğünüz gibi duymaya başladık ilk sesleri. Yani açılıyor. 2 dakikada açıldı bir oyun. Yani böyle saçma bir şey olabilir mi? 2 dakikada bir oyun mu açılır? Oyun dediğin 1 saniye, oyun dediğin 30 saniyede 40 saniyede açılır. 2 dakikada açılmaz. Videonun 2 dakikası buradan gitti. 3 emrimiz yerine getirilmiş. Ah, süreleri dolmuş. Bu yüzden tekrar satacağız. Bunun da süresi dolmuş. Aa, biri satılmış.
Gördüğünüz gibi Manchester United maçı başlıyor. Hadi kaleci, gücüne kuvvet. Yani Loris. Loris başardın. Loris tebrikler valla. Bono bile bunu yapamıyor. Loris tebrik. Bono'nun yapamadığını sen yaptın. Yani bundan sonra takımımıza Bono falan girmeyecek. Ne oldu? Ben onlara faul yapmadım. Onlar bana faul yaptı. Ya da ben onlara faul yaptım. Hiçbir şey anlamadım ya. Olmadı ya.
Ben şu anda kaleciyi iyi diyorum. Sizce bir şey yaramadıysa o kurtarışta siz kötü olarak düşünebilirsiniz. Yüzüklenlikse <coughs> korneri kurtardı ama normal bir şutu kurtaramazsa 103 genlikse bu affedilemez. Sizce yorumlara yazın. Biliyor musunuz artık 100 genlik oyuncunun bir değeri kalmadı. Her paketi açsam hep 100 genlik oyuncu çıkıyor. Yani her paketten çıkıyor ya. Değeri kalmadı. Eskiden bir değeri vardı onun. Gördüğünüz gibi maç uzatmalara gitti. İnşallah şut çekmez. Der kaleciye gerek kalmadan diğer oyuncular kurtardı. Kaleci sadece kalede bekledi boş boş. Ben de valla Ederson olsa şimdi çok iyiydi. Ama bende Ederson yok. En yakın zamanda alırım Ederson'u. Ederson'u. Ne oldu ya? Nasıl gol ya? Bu affedilemez. 103 genlik kaleci kurtaramadı bunu. Yani bu affedilemez. Affedilir mi bu? Bu gol değil ki. Sol, sarı kart. Kırmızı kart kadar abartmıyorum. Sadece kart. Manchester United rengi sarı kart. Gerçi kırmızı da Manchester United rengi ama her neyse.
Ben onlara faul yapmadım ki. Niye serbest vuruş veriyorsun? Onlar bana faul yaptı ya da ben onlara yaptım. Yani faul yapmak ödüllendiriliyor mu? Serbest vuruş mu veriliyor yapılana? Yapan takıma. Yani faul iyi bir şey mi? Hayır değil tabii ki. Bu ne? Ya yine mi ya? Ya Loris. Bak. Çok kendi kalene atmak. Mükemmelsin Loris. Nasıl ya? Nasıl kaybettik? Yani kaleci kötüymüş. Hata da yaptı. Neyse.